Harika.
İnanamıyorum.
Sağ olun çocuklar, sağ olun.
Evet.
Aferin sana.
İyi bir patenci olduğunu biliyordum ama hiç bu kadar inanılmaz olduğunu düşünmemiştim doğrusu.
Benim hakkımda bilmediğin bir sürü şey var.
Endişelenme. Seni tanımak için dünyanın tüm vaktine sahibim.
Arkadaşlar! Ha, teşekkür ederim.
Simon'la biz eski arkadaşız.
Doğrusu herkes çok iyi paten kaydı ama ben kimim?
Matteo Balsano.
O zaman en iyi bendim ha?
En iyisi açık ara.
Değil mi? <laughs> Teşekkür ederim.
Bunu başardın Luna, çok iyi.
Ay evet Nina, o kadar mutluyum ki, o kadar çok ki uçmak istiyorum. Ay'a gidip gelmek istiyorum. Meksika'ya, Meksika'ya gideceğiz, inanabiliyor musun? Bu harika. <laughs> Ülkemde sevdiğim insanların önünde paten yapacağım. Buna inanamıyorum Nina. Nina bir sürü enchilada, chilaquile, taco ve bir sürü şey yiyeceğiz orada. Bu harika.
Sen, sen bunu hak ettin. Gerçekten çok çalıştın Luna. Tebrik ederim.
Evet.
Ve sana, sana söylemem gereken bir şey var.
E, tamam.
Bu çok önemli Luna. Lütfen dikkatle dinle.
Simon!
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 Tebrikler arkadaşım.
Finale katılmayı başaracağınızı biliyordum dostum.
Çok iyi. Ben de bunu başaracağımızı biliyordum değil mi? Çünkü bir ekip olmuştuk ve hepimiz bir ekibiz.
<laughs> Teşekkür ederim.
Bu yüzden teşekkürler çocuklar.
Pekala.
Dinleyin, ben de sizi tebrik ederim. Harika çaldınız.
Evet, eğlenmeye devam. Hadi, ne dersin?
Ve şimdi yarışmanın yıldızlarından biriyle beraberiz. Bakalım Fabvecik için birkaç kelime alabilecek miyiz?
Ah, röportajlar için zamanımız yok.
Çekil.
Hayır, şeyle aynıydı.
Aa, size ufak bir tavsiye. Çok fazla antrenman yapın. Çünkü siz bizim rakibimiz değilsiniz.
Aa, buna o kadar da emin misin? Kaybettiğinizi görmek çok acı verecek.
Yüz yüze rakiplerimizle birlikteyiz. Epik bir an. Ama
Evet,
Biz sizden daha
Simon'la
şimdi ben...
iyiyiz.
konuşmayı tercih ederim. Simon, anlat bize. Rotafest'te finalist olmak sana ne hissettiriyor?
Mutluyuz. Ekibimizden çok gurur duyuyoruz. Çok fazla çaba sarf edildi. Çünkü rakiplerimiz çok iyiydiler. Seviyeleri çok yüksekti ama şey, final Meksika'da olacak ve hepimiz birlikte gideceğiz.
Ay evet, harikaydınız, süperdiniz. Açık ara en iyi sendin.
Evet. <laughs> Tüm ekip beraberdik, evet.
Bize anlatsana, bu zaferi kime adıyorsun?
Çok özel birine. Her zaman e, burada bizimle birlikteydi.
Hiç de fena değil.
Hayır hayır evet. Yani çok fazla, çok. Çünkü o Juliana. O bizim antrenörümüz ve doğrusu onu çok seviyoruz ve o bize yardım etti ve umarım ki şimdi ve sonsuza kadar kalır.
Evet, evet, evet. Görüyorum ki hepiniz burada çok mutlusunuz, öyle değil mi? Bence çok iyi. Harikaydınız. Sizi gerçekten tebrik ederim. Hepinizle gurur duyuyorum çocuklar.
Evet.
Aa, teşekkür ederim.
Evet.
O zaman şimdi sakinleşebilirim. Hepinizden memnunum, evet. Pekala, sizleri Meksika'da büyük bir final bekliyor.
Ama eminim ki çok iyi olacaksınız çocuklar. <laughs>
Öyle mi? O zaman gidecek misin Juliana?
Tabii canım. Ama kendim için gidiyorum, sizin için değil.
Hayır, gidemezsin. Sana ihtiyacımız var bizim.
Endişelenme Luna. Ben olmadan da çok iyi devam edeceksiniz. Ve yeni antrenör bulmadan da gitmeyeceğim tabii. Ve o zamana kadar tabii kristal patenimi kimin kırdığını bulacağım ve... bu olana kadar da dinlemeyeceğim. Ama şimdi kutlamaya devam edin.
Evet, çok haklı.
Luna gel. Ne oldu?
Şey,